Değerli izleyicilerimiz, geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar taşıyarak bizlere doğal ve kültürel güzelliklerini sergileyen bir ilimizden, İzmir'den sizlere sesleniyoruz efendim. İzmir Gümüldür bölgesindeyiz şu anda ve buraya harika ambiyansa sahip bir işletme açıldı ve Mustafa Salman'la beraberiz şu anda. Şimdi sizlerin ve benim merak ettiğim soruların cevaplarını kendisinden almış olacağız. Mustafa Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle burayı açma maceranız nasıl başladı? Burayı açmaya nasıl karar verdik?
Eşim mimar, ben de işletme mezunuyum. İkimiz de bankanın belirli noktalarında görev alıyorduk. Büyük şehrin trafik ve kendimize zaman ayıramadığımız için daha küçük bir yerde güzel bir kompleks halinde düğün organizasyonları, kahvaltı ve steak üzerine bir kompleks kurmaya karar verdik.
Daha sonra da bu harika ambiyanslı mekan ortaya çıktı.
Evet, evet, evet.
Öncelikle ben tabii ki yaz ayları yaklaştı. Biraz daha ailemize zaman ayırmaya başladık.
Hı hı. Evet.
Ve hafta sonları kahvaltıları vazgeçilmez biz Türk milleti için.
Hı hı.
Burada birazcık kahvaltınızdan bahsetmenizi istiyorum sizden.
Tabii. Kahvaltıyı genel olarak iyi firmalarla anlaşma yaparak kaliteli müşterilerimize damak zevkine uygun bir şekilde serpme kahvaltı ve tercihe bağlı olarak ayrıca da mevsime bağlı olarak meyveler ve menümüzle hizmet veriyoruz.
Kaç çeşit? Serpme kahvaltımızda kaç çeşit oluyor?
Serpme kahvaltımızda sağında yumurta var, peynirimiz var, çamur peyniri var yöreye özgü. Karadut reçeli kullanıyoruz, süt reçeli kullanıyoruz. Süt reçeli biraz daha Çanakkale'ye has bir reçeldir. Tüm yörelerden derlediğimiz bir menü, yeterince de doyurucu bir menü.
Burada kahvaltıya geldiklerinde yeşillikler içerisinde bir alanda kahvaltılarını yapıyorlar. Elimizden geldiğince ekran başındaki izleyicilerimize taşımaya çalışacağız buradaki ambiyansı. Tamamını taşıyamayacağız büyük ihtimalle ama yeşillikler içerisinde ebeveynler için de, yani çocuklu aileler için de çok uygun bir mekan olduğunuzu düşünüyorum.
Evet, evet. Özellikle tesisi kurarken güvenlik anlamındaki kısma çok dikkat etmek istedik. Bu ebeveynlerin çocukları, aileler için de çok önemli diye düşünüyorum. Tesisimizin her yerinde kamera mevcut ve geldiklerinde onları çok güler yüzle ağırlayabilecek hem personele sahibiz hem de biz patron olarak aynı şeye sahibiz. Burada elimizden geldiğince kaderin önüne geçilmez, ailelerimizi ve çocuklarını çok güvenli bir şekilde ve güzel bir şekilde ağırlamak istiyoruz.
Burada zaten sizler işin başındaki isimsiniz, işverensiniz ama zaten hem çok misafirperver hem çok güler yüzlüsünüz.
Evet, teşekkür ederim.
Aynı şekilde kadronuzu da böyle seçmişsiniz sizler.
Evet.
Peki bunun dışında steakhouse kısmımız biraz daha akşama hitap eden kısmımız.
Tabii tabii.
Burada birazcık steakhouse'unuzu da dinlemek isteriz sizden.
Steakhouse kısmında birinci sınıf olmayı tercih ettik özellikle. Burayı kurarken marka patentlerinden tutun, bir şirketteki departman usulü, her şey çok önemli. Şefimizden tutun etin kalitesine, mutfakta kullandığımız endüstriyel mutfak ekipmanlarına, bunların hepsi çok önemli. Hepsi de birbirini tamamlayan faktörler. Biz bunların hepsini A kalitede seçmeye çalıştık. Şefimizi çok özel yerlerden getirmeye çalıştık. Ve bunun yaklaşık 2 hafta, 3 hafta denemelerini yapıyoruz. İnşallah bir hafta içerisinde açmayı düşünüyoruz. Buradaki amacımız ağırlıklı kendi çiftliğimizi, kasabımıza ve başka illere de, ilçelere de şubeler açarak ilerlemeyi düşünüyoruz.
Franchise tekliflerine açık mıyız? Bunu anlayabilir miyiz burada?
Tabii tabii açığız. Onun için zaten başlangıçta marka patenti alarak ilerledik. Ve burada hijyen anlamından tutun birçok noktaya inanılmaz derecede hassas davranarak ilerliyoruz. İnşallah her şey hepimiz için güzel olur.
Baktığımız zaman bir steakhouse'un vazgeçilmezlerinden, tabii ki ana temel taşlarından bir tanesi etlerdir. Etlerin lezzeti bizler için çok önemlidir.
Tabii, tabii.
Ben sizin mesela Gaziantep'li olduğunuzu biliyorum ve sizin bölgenizde etin ne kadar önemli olduğunu da biliyorum.
Evet, evet.
O yüzden buradaki et kalitenizi de yine biraz sizlerden dinlemek isteriz bizler.
Tabii. Şimdi eti özellikle birçok kasap dolaşarak, şimdi ilk daha başlangıç olduğu için porsiyon usulü gitmeye karar verdik. Dry age dolapları zaten bu konuda Çok teknik isteyen bir süreç. 21 gün etin yaşlandırma süresi, kurutulma süresi var. 21 gün geçtikten sonra da yaklaşık bir 4-5 gün civarı yine bekletmemiz gerekiyor. Etin burada yaklaşık %20, %30 oranında fire verme durumu var ama biz yine de kaliteden ödün vermemek adına o maliyet yaratıcı faktörleri de baz almadan yola devam etmek istiyoruz. Burada müşteri geldiğinde eti yerken herhangi bir etten memnuniyetsizliği olduğu noktada zaten biz burada bir steak restoranı olarak yola çıkmaya karar verdik. Bu bizim için çok olumsuz bir imaj olur. Onun için de en dikkat ettiğimiz nokta et. Etlerin hepsini kasabımız var burada, şefimizin haricinde. Kasabımızla beraber ben özellikle refakat ederek, kontrol ederek alıyoruz. Ve hepsiyle ilgili garanti veririz.
Her işletmenin kendine özel spesiyel bir ürünü mutlaka vardır. Yani şunu söylediğimiz, buraya geldiğinizde mutlaka bunu yiyin, bunu tadın dediğimiz bir ürün ya da ürün grubumuz var mı?
Şimdi bizimki birazcık daha böyle belirli bir ürün gamımız olması gerekiyor steak olduğu için. T-bone, bonfile, lokum, ustamızın daha geliştirdiği birçok menü var. Kendine göre spesiyelleri de var ama biz burada çok farklı bir konsepti denemek istedik. Biraz yöreselle beraber dünya mutfağını da birleştirmek istedik. Benim en çok tavsiye edebileceğim şey burada, normal bildiğimiz büryanı biz birazcık daha farklı bir hale getirdik. İçeride çok geniş bir büryan kuyumuz var. Bu et yaklaşık 6-7 saat civarında. Biz dinlendire dinlendire pişiriyoruz. Ondan sonra fırında hafif bir işleme yaptıktan sonra pide, tırnaklı pide diye adlandırdığımız pidenin üzerinde bunu soslandırarak servis ediyoruz. Birazcık daha bu işlemler yapılırken dünya mutfağına da hitap ediyor. Ama çok lezzetli bir şey oluyor. Herkese tavsiye ederim.
Yani aslında geleneksel Türk mutfağıyla biraz daha dünya mutfağını harmanlayıp yeni lezzetler, spesiyeller ortaya çıkardınız.
Tabii. Aynen, aynen. Ya tam o noktada şöyle bir şeye de temas edeyim. Aslında yöresel mutfağımız çok kıymetlidir. Lezzet anlamında da. Biz burada bir balık restoranı açabilirdik. Bir et mangal restoranı açabilirdik. Steak birazcık daha bunların içinde bölge olarak da riskli bir nokta aslında. Steak açmamızın nedeni Şarap çok güzel bir içkidir, yaşayan bir içkidir. Aynı zamanda hem aşkı temsil eder hem etin yanında da çok güzel gider. İki kırmızıyı birleştirmek istedik.
Gerçekten harikasınız. Hatta bunu slogan olarak bile kullanabilirsiniz diye düşünüyorum.
Tabii tabii.
Peki buraya geldiklerinde sadece et mi tüketebilirler? Mesela bizleri Türkiye'den, Avrupa'dan izleyen çok vejetaryen izleyicilerimiz de var. Ya da et tatmak istemeyen, farklı lezzetler tatmak isteyen kişiler olabiliyor. Bunlar için de yine lezzetlerimiz var değil mi?
Şimdi şefimizin hazırladığı çok geniş bir menümüz var. O menü içerisinde vejeteryanları da hesap ederek menüyü düzenledik. Et sevenler için bu kompleks az önce de size belirttiğim gibi 3 dönüm arazinin üzerinde kurulmuş bir tesis. Burada steak konsepti yaparken alt katta kahvaltının olduğu yerde akşam üzerleri daha böyle dünya mutfağı değil de yöresel mutfağa da uygun lezzetleri sunmak istiyoruz müşterilerimize. Ayrıca bu restorantımızın içinde de vejetaryen menülerimiz mevcut. Onlar da yine damağa çok uygun lezzetler.
Hemen hemen bütün damak tatlarına hitap edebileceğiniz, bütün tercihlere hitap edebileceğiniz alternatifleri olan geniş bir menü yelpazesine sahipsiniz.
Tabii. Evet.
Peki burada aynı zamanda yakın bir dönemde yine hizmete başlayacak olan bir konaklama alanımız mevcut sanırım.
Tabii. Şimdi bizim buraya yaklaşık olarak 1 kilometre uzaklıkta şu anda Ar-Ge çalışmalarımız devam ediyor. Burayı geliştirmek üzerine bir sürü inovasyona açık bir düşünce yapım vardır benim. 1 kilometre ötede bungalovlarla ilgili bir proje düşünüyoruz. Eşim de mimar olduğu için. Güzel bir proje olacak. Oradan buraya VIP araçlarla servis imkanı da sunacağız. Havaalanından buraya servis imkanı da sunacağız. Konaklamayla restorantı entegre etmek istiyoruz. İlerleyen dönemde de dediğim gibi çiftlik ve kasap projemiz var. İşin içine girdik mi tam anlamıyla girelim düşüncesiyle girerim ben. Şimdilik bu bir başlangıç. Covid-19 nedeniyle ekonomik anlamda insanlar çok sarsıldığı için kademeli olarak bir şeylere deneyerek götürmek istiyoruz. İnşallah çok güzel olacak.
Bence burada çok güzel işler başaracağınıza ben inanıyorum. Çünkü sizler gerçekten hem açık fikirli hem de gelişime, yeniliğe ayak uyduran bir işletmecisiniz ama eşinizin de mimar oluşuyla beraber burada aslında birçok noktaya beraber parmak basıp çok doğru sonuçlar elde edeceğinize ben şahsen inanıyorum.
Teşekkür ederiz. Evet. Evet.
Şimdi Covid-19 sürecindeyiz, biliyorsunuz ki bir pandemi süreci.
Teşekkür
Bu süreçte hijyen önlemleri konusunda neler yaptık?
ederim. Marka söylemek çok uygun mu onu bilmiyorum ama o zaman markaya geçelim.
Marka vermeden söyleyin.
Dünya Da çok geniş bir ağa sahip bir markayla anlaşma yaptık ve herhangi bir ücret veya başka anlamda da böyle laf olsun diye bir ürün koymamayı tercih ettik. Dezenfektanlarımızdan tutun, UVL cihazlarımıza, bulaşık makinalarımızda kullandığımız endüstriyel tip bulaşık makineleri buradakiler. Onların deterjanlarına kadar çok özel bir şekilde temin ettik. Şu an İl Sağlık Müdürlüğü ile de görüşerek almamız gereken tüm önlemleri almaya yönelik hareket ediyoruz. Termal kamera kullanıyoruz. Girişte direkt herkesin ateşi ölçülüyor. Bunun dışında
Hep genelgeye uygun olan önlemleri almışsınız ama ekstra bir hassasiyet de gösterilmiş kesinlikle bu işletmede.
tabii. Evet.
Bütün ekibimiz de zaten bizlerin de burada gözlemlediği kadarıyla maskelerle, siperli dediğimiz maske tipleriyle, eldivenlerle çalışıyorlar.
Evet, evet.
Ben sizlere değerli bilgileriniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Müsaadenizle İrem Hanım'la röportajıma devam edeceğim.
Tabii, tabii, tabii.
Sizin son olarak aktarmak istediğiniz bir şeyler varsa kısaca dinleyelim.
Markamızın adı burada Teras Bizon. Bizonu genelde aslanlar tüketir. Bizim de müşterilerimize böyle bir konseptle yola çıkıyoruz. Buraya geldiklerinde lezzet anlamında, kalite anlamında güler yüzümüzle ağırlamayı kendimize görev olarak edindik. Herkesi beklerim. Teşekkür ederim.
Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Efendim bir önceki röportajımızda, yani Mustafa Bey'le röportajımızı yaparken ismini sıkça lanse ettiğimiz İrem Hanımlarla beraberiz şimdi. Şimdi de kendisinden merak ettiğimiz soruların cevaplarını alacağız. İrem Hanım, sizler de programımıza hoş geldiniz öncelikle. Sizler nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Bu pandemi dönemini mümkün olan minimum hasarla atlatmaya çalışıyoruz. Öyle.
Şimdi dediğim gibi bir önceki röportajımızda Mustafa Bey'le sizden sık bahsettik. Burada mimari alanda elinizin dokunduğu birçok alan var. Konsept olarak tamamen sizlere ait değil mi bu konsept?
Evet, şöyle aslında ben ondan da özellikle bahsetmek istiyorum. Ben mimarım. Burada çok üst düzey projelerde çalıştım. Ama buranın esas mimarı benim babam.
Buranın arsa halinden kaba haline getirilmesini o sağladı. Bizim daha çok iç dekorasyonla ilgili ufak tefek dokunuşlarımız var. Ama tabii mimari bakış açısı daha farklı mutlaka. Elimizden geldiğince işte güzelleştirmeye, dokunuşlar yapmaya uğraşıyoruz, öyle söyleyeyim.
Ben burası için şunu söyleyebilirim. Daha önce çok uzun zamandır eşine benzerine rastlamadığım bir ambiyans yaratmışsınız, konsept yaratmışsınız burada. Her şeyden önce mesela bazı masalar var efendim. Etrafında sandalyeler değil salıncaklar var. Yani çok ince düşünülmüş, ince detaylı burada bir konsept oluşturulmuş. Bunun dışında burada organizasyonlara ev sahipliği yapmayı düşünüyor muyuz artık İrem Hanım?
Şimdi şöyle, bu dönem maalesef hiçbirimizin net olarak öngöremediği, gidişatı algılayamadığı bir dönem. Biz burada nitelikli event yapmayı kesinlikle planlıyoruz. Bununla ilgili görüştüğümüz çok tatlı çiftlerimiz ya da gruplarımız da var. Şimdi bu noktada bizim artımız ve avantajımız aslında açık bir alan olması, alanımızın ziyadesiyle geniş olması. Bu sebeple hani pandeminin bütün o 12 kuralına ve dikkat edilmesi gereken her şeye dikkat ederek biz burada ilerliyoruz. Eventler için de manzarayı zaten izleyenler mutlaka görür. Kusursuz bir manzaramız, yeşille mavinin buluşması gibi bir durumumuz var. Eventler için hem açık alan olması hem doğal konsept olması, wood üzerine gidilmesi çok çok kıymetli olur diye düşünüyorum. Bekliyoruz çiftlerimizi. Bunun dışında çok kıymetli restoran şefleriyle çalışıyoruz. Menümüzü her çiftimize özel hazırlıyoruz onlardan gelen talepler doğrultusunda.
Hazır bir menü kalıbı üzerinden değil, tamamen onların isteği doğrultusunda.
Kesinlikle öyle. Şimdi her kültüre hitap eden, mesela Doğu kültüründen bir şu anda yakın görüştüğümüz misafirimiz var. Onlara o tarz, kendi tarzlarında bir yemek. İşte hani buralı misafirlerimize o tarzda bir yemek gibi. Hani düğünü biz aslında daha nitelikli kişiye göre şekillendirerek düğünü ya da organizasyonu ilerliyoruz. Yani biz burada gelen misafirimize işte sizin menünüz bu, fiyatı bu gibi bir prensipte değiliz. Bu kişilerin özellikle düğün en özel günü ve en özel günlerini en özel şekilde biz yaşatmaya çalışıyoruz. Yani inşallah gelen misafirlerimiz bunu anlayacaktır zaten.
Keşke her işletmeci sizler kadar bu konuda naif davransa, ince düşünceli davransa. Çünkü dediğiniz gibi onların en stresli günü ve onların aslında stresini en minimum düzeye çekecek olan kişi de sizlersiniz. O yüzden sizler bu konuda elinizden geleni zaten yapıyorsunuz. Peki sosyal medyalardan sizleri nasıl takip edebilirler? Hakkınızda detaylı bilgi alabilirler?
Şöyle, ben çok kısa şöyle bir bahsetmek istiyorum. Hem sosyal medyadan hem biz buraya da 3 marka olarak yola çıktık. Çünkü burası 3 ayrı ve özel mekan. Teras Bizon bizim hem mimari konsept olarak en çok üstünde durduğumuz restoran bölümümüz. Teras Event, eventlerimizin yapılacağı ve doğayla iç içe olan, sizin de bahsettiğiniz salıncaklı oturumların olduğu kısım.
Onun dışında teras keyif dediğimiz kahvaltı bölümümüz var. Bunların hepsi birbirinden nitelikli alanlar. Bizi Instagram üzerinden Teras Keyif, Teras Bizon, Teras Event olarak takip edebilirler. Aslında bizim çıkış noktamız da şöyle çok kısa bahsedeyim. Burası Teras City aslında. Yani teraslardan oluşan set set dizayn edilmiş bir proje. Her terasın ayrı bir niteliği var. Çıkış mantığı da bu birazcık. City'nin içinde de hem yemek yiyebileceğiniz, hem eğlenceler düzenleyebileceğiniz, kahvaltı yapabileceğiniz alanlarımız ayrı ayrı mevcut. Öyle bahsedeyim. Instagram'dan dediğim gibi bu hesapları takip edersek çok sevinirim. <laughs> Aynen.
Oradan sizleri takip ederek hem sizlerle iletişime geçebilir. Kaçmayın, biraz daha böyle gelin İrem Hanım.
Tabii ki. Aynen. <laughs> Tamam.
Hem buradan takip edip hakkınızda detaylı bilgi alabilirler. Hem de sizlerle iletişime geçip sormak istedikleri bütün soruların cevaplarını alabilirler.
Çok memnun oluruz tabii ki.
Ben sizlere çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Sizlerin son olarak aktarmak istediği bir şeyler varsa kısaca alalım.
Şöyle, biz burayı aile şirketi olarak geldik. Aile temelli bir mekan burası. Ve hem babamın, en başta babamın, eşimin, benim, annemin çok ciddi katkıları var. Burada çalışan herkesle biz aile gibiyiz. Bizi izleyenler gelip bu aile ortamını mutlaka tatmalı. Benim nacizane tavsiyem bu. Gelen herkes bu ailenin bir parçası oluyor. Bizim bir parçamız olmak için herkesi bekliyoruz.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz ve diyoruz ki efendim bu aile sofralarında sizlere de bir tabak ayırmış. Buyurun gelin bu ailenin sofrasına diyoruz öyleyse. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle.